Biyoloji projeleri, hayatın kendisi kadar çeşitli ve renkli bir palet sunar. Genetikten ekolojiye, moleküler biyolojiden bitki bilimine kadar geniş bir yelpazede konuları içerir. Bu bilimsel serüvende, laboratuvarın güvenlik kurallarını bir kaptanın deniz haritası gibi ele almak, güvenli bir keşif yolculuğunun anahtarıdır.
Canlılarla çalışmak, onların yaşam haklarına saygı göstermeyi ve potansiyel riskleri anlamayı gerektirir. Özellikle omurgalı hayvanlarla yapılan deneylerde sadece özel izne sahip araştırmacıların bu deneyleri yürütmesi gerektiği unutulmamalıdır. Bitkiler dünyasına adım atarken özellikle nadir türlerin korunması ve doğru şekilde kullanılması büyük önem taşır. Araştırma konusu seçimi ve hipotez oluşturma aşamasında spesifik bitki türlerine odaklanmak ve bu türler hakkında kapsamlı bir literatür incelemesi yapmak projenin temel taşlarını oluşturur. Saha çalışmaları ve bitki örneklerinin toplanması gerekli izinler alınarak ve doğaya saygı gösterilerek yapılmalıdır. Mikrobiyoloji deneyleri yapılırken çalışma ortamının güvenliği ve deneylerin sorumlu bir şekilde yürütülmesi önemlidir. Kimyasallar ve biyolojik atıkların uygun şekilde yönetilmesi laboratuvar güvenliğinin temel bir parçasıdır. Projelerin sonuçlandırılması aşamasında elde edilen bulguların bilimsel bir rapor halinde sunulması ve bu bulguların çevresel koruma ve biyoçeşitlilik üzerine olası etkilerinin değerlendirilmesi gerekir.